Bir akıllı robot süpürge kullanana kadar ben temizlik yaptığımı düşünüyordum. Ta ki robot süpürge halıdan bu kadar toz çıkartana kadar. Bu videoda sizlerle beraber Dreame L on S Ultra Gen iki modeline yakından bakıyoruz. Evet, yeni bir videodan herkese selamlar. Öncelikle bu videoya katkılarından dolayı Dreame'ye teşekkür ediyorum. Sizler de bu tarz içeriklerime destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Aklınıza takılan her soruyu da yorumlarda bana sorabilirsiniz. Dreame L on S Ultra Gen iki modeli Dreame'nin yeni modellerinden bir tanesi. beş bin iki yüz miliamperlik bir bataryası bulunuyor. Ayrıca on bin paskallık çekim kuvvetine sahip. Video başında da gördüğünüz gibi temizlediğimi sandığım ve her gün süpürdüğüm halının üzerinden bu kadar toz çıkartması beni epey bir şaşırttı açıkçası. Gelişmiş sensörleri sayesinde haritalandırma işlemini çok kısa bir süre içerisinde yapabiliyorsunuz. Ayrıca birden fazla haritalama özelliğine de sahip. Yani mobil uygulama tarafında haritalandırma işlemini yaptıktan sonra farklı bir yer içinde yine haritalandırma işlemi yapabilirsiniz. Bu da iki katlı evlerinizde ya da hem evinizde hem de iş yerinizde kullanmanıza olanak tanıyor. Özellikle bir evcil hayvan sahibiyseniz bulunduğu alanı iki kere temizleterek ya da daha detaylı temizleterek daha temiz olmasını da sağlayabilirsiniz. Mop Extended özelliği sayesinde mobilya ayaklarının kenarlarında ya da duvarların birleşim alanlarındaki köşelere moplarını uzatarak daha detaylı bir temizlikte elde edebiliyorsunuz. Bütün detaylarını sizlere bu video içerisinde göstermeye çalışacağım. yirmi milimetreye kadar da tırmanma kabiliyeti bulunuyor. Yani kapıların eşiklerinden geçerken ya da zeminden halıya geçerken otomatik olarak takılmadan kendisini yükselterek geçebiliyor bu engellerden ve gördüğü bütün engellerden de sensörleri sayesinde kaçınabiliyor. Ayrıca akıllı şarj istasyonu sayesinde eller serbest modunda yetmiş beş güne kadar kullanabiliyorsunuz. Moplarını kendisi yıkıyor ve kurutuyor. Kurutması güzel artılardan bir tanesi. Çünkü hem ıslaklık kokusunu hem de temizlik yaptıktan sonraki o kirli kokuyu çekmek zorunda kalmıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey dört buçuk litrelik suyunu doldurmanız. Ayrıca çöp torbası dolduğunda boşaltmanız ve bu da dediğim gibi temizlik sıklığına göre değişecektir. Ama yetmiş beş güne kadar hiçbir şey yapmadan kullanmanıza olanak tanıyor. Bu da yine bu modeldeki güzel artılardan bir tanesi. Mobil uygulama bağlantısıyla başlamadan önce kutu içerisinden çıkanları göreceğiz. Ayrıca cihazı kurduktan sonra kuruluma hazır haline geldikten sonraki formunu da sizlere gösteriyor olacağım. Lütfen videoyu atlamadan izleyin. Hazırsanız gelin kutu içerisinden çıkanlara bakalım. Kutu içerisine baktığımız zaman iki yüz mililitrelik bir solüsyonla karşılaşıyoruz. Dreame kutu içerisine bu solüsyonu eklemiş. Bittiğinde ben ekstra olarak yine aynı markanın aynı solüsyonunu tercih etmenizi öneriyorum. Kullanma kılavuzlarını ve hızlı başlangıç kılavuzlarını yine kutu içerisinde bulabilirsiniz. Bir adet çok sağlam bir şekilde yapılmış güç kablosunu bulabiliyorsunuz. Bir adet temizleme fırçası sert uçlu olduğunu görebilirsiniz. Bununla beraber yine moplarını ya da fırça üzerinde yapışmış olan kılları temizleyebiliyorsunuz. Ayrıca yine buradaki aparat sayesinde de ekstra olarak temizlik sağlayabilirsiniz. İstasyon içerisinde bir tane geliyor ama kutu içerisinde yedek olarak bir tane daha toz torbası eklemişler. Güzel düşünülmüş detaylardan bir tanesi.
İstasyonun üst kapağını açtığım zaman burada temiz su ve kirli su haznesini görebiliyorum. Gördüğünüz gibi şeffaf renkte olan yerden temiz suyu alıyor. Üst kapağı çıkarttığınız zaman içine su dolduruyorsunuz. dört buçuk litreye kadar su alabiliyor. Hemen yanında bulunan hazne yine dört buçuk litrelik bir hazne. Burada da kirli suyu biriktiriyor. Ara ara çıkartıp dökmenizde fayda var. Ancak dediğim gibi dört buçuk litrenin dolması temizlik sıklığına göre değişecektir. Ama yetmiş beş güne kadar eller serbest modunda kullanabiliyorsunuz. İstasyonun ön kapağını çıkarttığınız zaman burada gördüğünüz gibi toz haznesini bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi bir tane yedek geliyor, bir tane de üzerinde takılı olarak geliyor. Değiştirmek istediğinizde ya da temizlemek istediğinizde bunu buradan çıkartabilirsiniz. Yerine tekrar takabilirsiniz. Ayrıca burada temizlik solüsyonunu koyabilmeniz için bir kap daha bulunuyor. Kapağını açıp solüsyonu içine dolduruyorsunuz ve kapatıp tekrar yerine takıyorsunuz. Robotun rampaya oturmuş hali ise bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu rampayı ekstra olarak buraya takıyorsunuz. İsterseniz yine buradan çıkartabiliyorsunuz. Tırtıklı olmasının sebebi buraya rahat tırmanabilmesi için. İç kısımda mopları paspas yaptıktan sonra yıkıyor ve kurutuyor. Buradaki kurutma gerçekten güzel bir detay. Çünkü ıslak kaldığı zaman rutubet kokusunu, nem kokusunu çekmek zorunda kalmıyorsunuz. İçerisi zaten tamamen sensörlerden oluşuyor. Şarj kısmını ise buradaki manyetik tırnaklardan yapıyor. Robot işini bitirdikten sonra tekrar rampadan bu şekilde tırmanıyor ve yerine oturduktan sonra şarj etme işlemini gerçekleştirmiş oluyor. Robotu incelediğimiz zaman üst tarafına baktığımızda tamamen lidar sensörlerini görebiliyoruz. Ayrıca ön yüzeyinde ise kamerası ve yine sensörleri bulunuyor. Bu sensörler ve kamerası sayesinde evinizi tamamen engellerden kaçınarak temizlemeye başlıyor. Haritayı da yine buradaki sensörler sayesinde çıkartıyor. Bunu birazdan göstereceğim. Üst tarafına baktığımız zaman üç adet buton olduğunu görebiliyorsunuz. Bu butonlar sayesinde hem mobil uygulamaya bağlayabiliyorsunuz hem de açıp kapatabiliyorsunuz. Alt tarafa bakmadan önce hemen üst taraftan size şuradaki kapağın altındaki kısmı da göstermek istiyorum. Kapağı çıkarttığınız zaman burada bir filtre olduğunu görüyorsunuz. Burası tamamen toz filtresi. Üst kapağı çıkarttığınız zaman buradaki filtreyi de yine buradan e, değiştirmek istediğinizde ya da temizlemek istediğinizde kullanabiliyorsunuz. Yıkamaya da uygunmuş. Bunu da bu şekilde görebilirsiniz. Tamamen detayları yakın çekim almaya çalışıyorum ve bu şekilde sizlere daha detaylı bir video yapmaya çalışıyorum. Beğendiyseniz de like atmayı lütfen unutmayın. Gördüğünüz gibi üzerinde hem toz kısmını çekebileceği kısımlar yer alıyor. Hem burada şarj manyetikleri bulunuyor ve tamamen her tarafı sensörlerden oluşuyor. Alt tarafında engellerden geçebilmesi için bu şekilde iki adet teker bulunuyor. Bunu sağlı sollu olarak görebilirsiniz. Ve yine mopları bu şekilde. Bu moplar bu yuvaya manyetik bir şekilde oturuyor. Tekrar taktığınızda ise tak diye oturuyor.
Alt kısımda gördüğünüz gibi uzun kılları, saçları parçalayabilmesi için ana fırçası bulunuyor. Ayrıca yine kenarlarda kalan detayları temizleyebilmesi için ekstra olarak bir fırça daha var. Halıda ayrı, parkede ayrı, fayansta ayrı kullanabiliyorsunuz. Bunun için mobil uygulama bağlantısını yapmanız yeterli. Şimdi sizlere mobil uygulama bağlantısını gösterip cihazın nasıl eklenileceğini göstereceğim. Şu ana kadar yaptığım tek şey güç kablosuna bağlayıp cihazı çalıştırmak. Arka tarafında güç anahtarı var. Onu açık konuma getirdiğinizde cihaz otomatik olarak açılıyor ve Dreame Home uygulamasını açıp cihazı eklememizi istiyor. Uygulamayı ilk indirdiğiniz zaman sizlerden bir hesapla oturum açmanızı isteyecek. Ben Apple hesabımla giriş yaptım. İsterseniz siz Gmail hesabınızla da giriş yapabilirsiniz. İsterseniz uygulama içerisinden ekstra olarak kayıt da olabilirsiniz. Çıkan ekranda gördüğünüz gibi isterseniz Q R kodu okutabiliyorsunuz. İsterseniz de ekle butonuna bastıktan sonra çıkacak olan listede cihazınızı buluyorsunuz. Bizim cihazımız L on S Ultra Gen iki modeli olduğu için L on serisine giriyorum. Buradan da L on S Ultra Gen iki modelini seçiyorum. Bu şekilde cihazımı direkt olarak kurulum işlemine geçiriyor. Robotu açtığımı burada belirtiyorum. Daha sonraki adıma geçiyorum. E, ağı yapılandırmak için sesli uyarı duydum diyor. Şu an için herhangi bir şey yapmıyorum. Çünkü üzerinde gördüğünüz gibi iki tuşa basmamı istiyor. Buradaki iki tuşa üç saniye boyunca basılı tutuyorum.
Waiting for the network configuration.
Gördüğünüz gibi ağ ayarları için aslında pairing moduna geçmiş oluyor. Ben bu sesi duyduğumu burada işaretliyorum ve sonraki ayara geçiyorum. Burada konum izinleri isteyecek. Uygulamayı kullanırken izin verebilirim. Ee, burada gördüğünüz gibi kablosuz ayarları bu şekilde ayarlamamızı istiyor. Burada benim telefonumun Wi-Fi açık kalmış. Hemen buradan Wi-Fi moduna geçiş yapıyorum. Bağlantıyı da gerçekleştirdikten sonra direkt olarak burada çeşitli ayarların bağlantısı için cihazın ağ bağlanmasını bekliyor. Bu bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra uygulama üzerinden kontrollerini sağlayacağız. İlk olarak harita çıkartacağız. Detaylarını ise şimdi geçiyorum. Bütün ayarları tamamladı. Sonraki adıma geçiş yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi cihaza isim belirtebilirsiniz. Ben herhangi bir değişiklik yapmadım. Burada bir eklenti indiriyor. Yani ilk başta zaten kurulum aşamasında yüklemesi gereken şeyleri yüklüyor. Şu anda yüzde elli üçlük bir batarya durumumuz varmış. Hemen burada haritalandırma işlemine geçeceğim ama ilk olarak uygulama içerisinde yapabileceğimiz şeyleri görelim. Daha sonrasında ise videomuzun yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Ya ben buraları biraz uzattım ama nasıl kurulduğunu, cihazın nasıl eklendiğini göstermek için uzattım. Uygulama içerisindeki detayları kendinize göre ayarlarsınız zaten. Yapay zeka ile çalışan Mop Extended özelliği açık kalsın mı diye, yani bu aslında yeni bir özellik olduğundan dolayı sizlere burada soruyor ve detaylarını gösteriyor. Mop'u köşelere geldiği zaman uzatıyor. yirmi milimetreye kadar uzayabiliyor bu mop. Daha detaylı bir temizlik yapabiliyorsunuz.
güzel detaylardan bir tanesi. Ben şimdi burada denemeye başlayın diyeceğim ama ilk olarak benden harita gösterimi isteyecek. Hemen bir haritalandırma işlemi yapacağım ve ne kadar sürede yaptığını sizlere göstermiş olacağım. Şimdi bir güncelleme varmış, onu da hemen yapsın. Daha sonrasında konumu yerleştirip haritalandırma işlemine geçeceğim. Güncellemeyi tamamladı. Hızlı haritalamayı başlatmadan önce hemen detaylarını sizlere göstereyim. Buradan temizlik geçmişinizi görebiliyorsunuz ya da ileri tarihli bir temizleme ayarlayabiliyorsunuz. Halı ayarları kısmını yine ayrı olarak yapabiliyorsunuz. Süpürsün mü, süpürerek paspaslasın mı ya da halılardan kaçınsın mı ya da direkt yok mu saysın. Buradaki özellikleri tamamen ayarlayabiliyorsunuz. Önce halıları mı temizlesin yoksa halıya geldiği zaman güçlü modu açsın mı? Yoksa yoğun halı temizleme özelliğini devreye mi alsın? Buradaki özellikleri detaylı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Örneğin önce halıları temizlesin. Neden? Mantıken halıdan çıkacak olan toz yanındaki zemine yapışacaktır. En sonunda zemini temizler. Ondan sonra halıdan ayrılmış olur. Zemin temizleme ayarları için de yine burada çarpmadan kaçınma modunu açabilirsiniz. Üzerindeki sensörler sayesinde engellerden otomatik olarak kaçacaktır. Burada parke yüzeyine göre zemin temizliği için yöne göre temizlik yapıyor. Örneğin siz ters tarafa doğru bir süpürme işlemi yaparsanız parke çizilecekse ya da fayans çizilecekse bunu açık tutabilirsiniz. Ayrıca yine devam ettiğimiz zaman Mop Extended ayarını yine buradan akıllı, yüksek sıklık ya da standart olarak ayarlayabiliyorsunuz. Tamamen mop ayarlarını bu şekilde devam edebilirsiniz. Ben buradaki özelliklerin tamamını açıyorum. Yapabildiği kadar şeyleri yapsın. E, mobilya ayakları için yoğun temizlik derseniz burada boşluk temizliği için paspası kapatıyor. Tekrar geri açabiliyorsunuz bu şekilde. Ayrıca burada evcil hayvan besliyorsanız ve çevresinde direkt olarak ekstra bir temizlik yapmasını istiyorsanız bu şekilde ayarı otomatik olarak açabilirsiniz. Ama bunun için harita kısmında belirtmeniz gerekiyor. O kısmı mesela üzerinden iki kere geçerek ekstra bir temizlik sağlamış oluyor. Yanaşma noktası ayarları kısmından yine bu şekilde otomatik yıkamayı, işte otomatik deterjan eklemeyi, yıkama modunu tamamen kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ee, burada gördüğünüz gibi kurulama yapsın mı yoksa işte kuruma zamanını belirlesin mi, otomatik boşaltsın mı, tamamen standart veya kendinize ait olarak belirleyeceğiniz ayarlarda kullanabiliyorsunuz. Dil ve ses seviyesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Robotun çıkartmış olduğu konuşma sesleri bu. Daha fazla fonksiyonu buradan ekleyebilirsiniz. İşte e, burada şarj durumuna göre temizlik modu olsun, rahatsız etmeyin modu olsun, çocuk kilidi olsun. Bu tarz özellikleri tamamen kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Geri kalan özellikleri de yine buradan kontrol edebilirsiniz. Buradaki en önemli özelliklerden bir tanesi hızlı haritalama. Bakalım ne kadar hızlı haritalama yapıyormuş. Evde hiçbir şeyin yerini değiştirmeyeceğim. Olduğu gibi haritalama işlemi için E, ürünü salona götüreceğim ve orada haritalama işlemine başlatacağım. Bu arada ekstra bir not vereyim sizlere. Örnek veriyorum, salonda haritalama işlemi yaptınız ancak cihazı tekrar odanıza taşıdınız. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Temizliğe başladığınız zaman yine salona gidiyor. Salonu temizliyor. Odanıza dönüyor. Odayı temizliyor. Yani haritalama yaptığınız yerden oynattığınızda ekstra olarak tekrar bir haritalama yapmanıza gerek kalmıyor. Haritalandırma işlemini çok kısa bir sürede bitirdi. Ben gitmesini istediğim iki bölgeyi seçtim. Yani aslında haritalandırma yaparken bütün evde engel oluşmayacak şeyleri kaldırıp o şekilde haritalandırma yaparsanız daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Şu anda ben odamı harita içerisinde seçmedim. Çünkü şu an video çektiğim için her tarafta tripod ve kablolar var. Burayı temizledikten sonra harita kısmına tekrardan ekleyeceğim. Dediğim gibi burada haritaya göre özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Gitmesini istediğiniz bölgeye, gitmesini istemediğiniz bölgeye bu şekilde özelleştirmeler de yapabiliyorsunuz. Ya da örnek veriyorum, burada halı olarak belirtmiş olduğu bir kısma bastığınız zaman bu halı özellikleri kısmına giriş yapıyorsunuz. Örneğin buradan oda kısmına giriyorum. Hemen üzerine basıyorum. Ayarlar kısmına giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir halı tanıdım diyor. Buraya gelince ne yapayım diye soruyor. Süpürebilirsin, süpürerek paspaslayabilirsin ya da kaçabilirsin tarzında seçenekleri burada ekstra ayrı ayrı olarak da harita üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Yanaşma kısmından veya temizleme kısmından da gördüğünüz gibi detaylarını bu şekilde görebilirsiniz. Kendisi bütün işlerini yapabiliyor. Eller serbest modunda yetmiş beş güne kadar hiçbir şeyini değiştirmeden kullanabiliyorsunuz. Mobil uygulama bağlantısı da bu şekildeydi. Robot süpürgeye sadece salonu temizleteceğim. Halı üzerinde böyle gördüğünüz gibi mercimekti, bulgurdu, o tarz şeyler bıraktım. Dediğim gibi sadece ama sadece salonu temizleteceğim burada. Harita üzerinden istediğiniz odayı seçtikten sonra direkt olarak temizle diyebiliyorsunuz. Özelleştir butonuna bastığınız zaman burada gördüğünüz gibi yapmasını istediğiniz ayarları kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ben emiş gücünü maksimum seviyeye getiriyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde direkt olarak paspaslı başlatacağım. yüzde yetmiş yedilik bir şarjımız var. Temizleme işlemine başlıyorum burada.
İşte duyduğunuz bu ses robotun toplamış olduğu pislikleri kendi istasyonuyla beraber toz torbasına doldurmasıydı. Dediğim gibi her şeyi otomatik olarak yapıyor. Şu anda da şarj olmaya başladı. Gördüğünüz gibi on beş dakikalık bir temizliğin ardından yüzde altmış sekizlik bir bataryamız kaldı. Maksimum seviyede güzel bir performans gösterdi.
Islak paspaslama performansını gösterirken çok fazla konuşmamaya çalışacağım. Moplarını yıkıyor, suyunu ve losyonunu dolduruyor. Daha sonrasında paspaslama işlemine başlıyor. Biraz ıslak bırakacağım yerleri, kararını siz kendiniz verin derim.
Evet, Dreame L on S Ultra Gen iki modeli genel anlamda bu şekildeydi. Benim beğendiğim bir akıllı robot süpürge oldu ve gerçekten temizlik tarafında benim yeni asistanım oldu diyebilirim. Özellikle de video çektikten sonra odamı kendim temizliyorum ve sürekli kutu açılışı, kargo açılışı tarzında videolar yaptığım için ortalık epey bir karışıyor. Yere düşen kutu parçaları, poşet parçaları ve tozlar gerçekten beni artık yıldırmış durumdaydı ve robot süpürgeyi kullanalı beri rahat ettim. Yaklaşık bir haftada deneyimledim. Sizler için de bütün detaylarını bu video içerisinde gösterdim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ürünün linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz. Ancak şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.